Merhaba sevgili dostlarım, ben Sedat. Bugün sizlere Google Arama Motoru'nun yeni yapmış olduğu güncelleme hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Öncesinde kanalıma abone olup videomu beğenip daha sonrasında fikirlerinizi yorum olarak belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Sevgili dostlarım, Google'un yeni yapmış olduğu güncellemede web sitenizin sayfa deneyimi Google tarafından çok önemli. Sayfa deneyimi nedir diyecek olursanız, Google diyor ki içeriğiniz az olsun fakat sayfa deneyimi yüksek olsun. Yani bir ziyaretçi web sitenize girdiği zaman verim alabilsin o siteden. Verim alabilsin, web sitesi hızlı açılsın diyor. Ben seni üst sıralara taşırım diyor. Örneğin ben web sitenize bir ziyaretçi olarak gireceğim ve sitenizin bana deneyim olarak neler sunabileceğini Google tarıyor. Nasıl tarıyor arkadaşlar? Web sitenizin açılış süresi, web sitenizin teması, web sitenizdeki fazla görseller, web sitenizdeki CSS'ler, JSON dosyaları, fazla dosyalar, işte arka planda cookie tutuyor mu tutmuyor mu gibi bütün etkenler sayfa deneyimini etkilemektedir. Şöyle hemen bakınız, ben size bir tane örnek gösteriyorum burada. Sayfa deneyimi sinyallerinin hemen altında önemli web verileri var. Burada yaklaşık olarak 9960 tane sorunlu URL tespit etmiş. Yani Google diyor ki senin bu kadar URL sorunlu. Fakat diyor ben taradım daha öncesinde 15.000 URL iyi diyor. Yani bu senin %1.1'in iyi diyor. Tıkladığımız zaman bakın şurada bir uyarı gözükmektedir. Doğrulama başarılı. Yani ben daha öncesinde doğrulama isteği gönderdim ve kabul edildi. Bir önceki uyarıda 31 Mayıs Pazartesi günü bakın Google arama güncellemesi. Google aramada sitenizin verilerini etkileyebilecek bir değişiklik gerçekleştirdi diye bir uyarı yer almakta. Tıkladığımız zaman ise şöyle Türkçe diline çevrilelim. 1 Haziran'da Google tarafından bir güncelleme yapılmış. CLS ölçümlerini güncelledi. Sayfadaki düzeni vardiya daha doğru bir temsilini yansıtmak için sayfanızın CLS durumlarında çoğunlukla olumlu bu değişikliği yansıtan değişiklikler görebilirsiniz. Sevgili dostlarım bakın burada iyileştirme gerekiyor diye bir durum ibaresi yer almakta. Ve sağ tarafında LCP sorunu 2,5 saniye değerinden uzun mobil olarak belirtmiş burada. LCP nedir? Az önce anlattım zaten. Web sitenizin ziyaretçiler tarafından açılırken sayfanızın açılış hızı olarak düşünebilirsiniz. Şimdi ben doğrulama isteği gönderdim. Bakın daha öncesinde yaklaşık 15.000 URL kadar etkilenirken doğrulama isteğinden sonra bakınız yavaş yavaş sorunlu URL sayısı düşmekte. Ayrıntıları göster dediğim zaman şöyle hemen PageSpeed test yaptırıyoruz. Burada her şey gün yüzüne çıkacak şimdi sevgili dostlarım. Ben size olayı tam olarak anlatmaya çalışacağım.
Bakın zaten önemli web verilerine tıkladığımız zaman mobilde iyileştirme gereken URL sayısını belirtiyor burada. Masaüstü tarafında zaten yine aynı şekilde iyileştirmeler yaptık web sitemiz tarafında. Bakın zaten kaynak Chrome kullanıcı deneyimi raporu, yani web sitenizi Chrome tarayıcısı üzerinden ziyaret edenlerin verilerini toplayıp ekranda gösteriyor. Şimdi LCP değerine gelecek olursak Largest Contentful Paint diyor arkadaşlar. Bu sayfa için yüklemelerin %59 kadarında iyi düzeyde, yani 2,5 saniyenin altında diyor, %60. Yani bu sayfanın %60'ı 2,5 saniyenin altında açılıyor diyor. Ama %60'ın üzerindekiler işte kötü. Mesela %22'lik dilime bakalım. Bu sayfa için yüklemelerin %22 kadarında 2,5 saniye ile 4 saniye arasında iyileştirme gereken LCP sorunu mevcut diyor. Şuraya baktığımız zaman bu sayfa için yüklemelerin %19 kadarında kötü düzeyde bir LCP sorunu var diyor. Yani sayfanın %20'si 4 saniyenin üzerinde açılıyormuş diyor. Kesinlikle buna bir güncelleme gerekiyor. Şöyle baktığınız zaman ne diyor? Örneğin ekran dışındaki resimleri ertele diyor. 4 saniye sürmüş. Bakın bu resimlerin açılması 4 saniye kadar sürmüş. Demek ki resimlerde küçültme veya bunu istinaden bir güncelleme yapmak gerekiyor web sitede. Yine aynı şekilde resimleri biçimlendirin diyor. Oluşturmayı engelleyen kaynakları ortadan kaldırın diyor. Yine bakın CSS dosyası ve jQuery JSON dosyalarını gösteriyor burada da. İlk sunucu yanıt süresini azaltın diyor. Yani sayfanın ilk açılışında hızlandırma yapmamız gerektiğini belirtiyor. Kullanılmayan JavaScript'leri azaltın diyor ama bakınız burada Google AdSense'in şöyle JSON dosyasını görebiliyorsunuz. Yani Google'ın kendi reklam kodlarında kullanıcı deneyiminden sayıyor. Fazla reklam olursa kullanıcı deneyimini etkileyebiliyor bu durumda da. Ve hemen altında görebildiğiniz gibi birkaç maddeden oluşan kullanıcı deneyimlerini gösteriyor. İşte web yazı tipi yüklemesi sırasında metnin görünür halde olmasını sağlayın diyor. Bakın burada yazı fontlarını işaret ediyor. Kaydırma performansını artırmak için pasif işleyiciler kullanılamıyor diyor. Şurada JavaScript'te bir dosyadan kaynaklanan hata sebebiyle bir hata görmüş burada. Ana iş parçacığının çalışmasını en aza indir diyor arkadaşlar. İşte burada anlatmış. Yani buradaki sorunları tek tek uygularsanız şuradaki değer 100'e yakın olabilir. 100 olursa burası Google tarafından kullanıcı deneyimi yüksek olan bir web sitesi olarak gözükeceksiniz ve sizi rakiplerinizin en üstüne alacaktır sıralamada. Yani ben normalde içerik girdiğimde benim rakiplerimden daha yukarıdaydım sıralama olarak. Fakat bu güncelleme sonrasında rakiplerimin en altına kadar düştüm. Yani benim sıralamada düşüş sebebim şuradaki LCP sorunundan kaynaklandı arkadaşlar. Yani benim web sitem 2,5 saniyenin üzerinde açıldı diye 2 gün kadar Google dedi ki kardeşim dedi, senin siten kötü. Senin siten kullanıcılara hitap etmiyor ve ben senin siteni sıralamadan düşürüyorum dedi. Sonrasında benim sitem sıralamadan düşürüldü tabii ki. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor sevgili dostlarım. Bunlara dikkat etmezseniz siz de benim gibi sıralamadan düşebilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak, videomu beğenerek ve sormak istediklerinizi yorum olarak belirterek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.